Hadi gel.
Buraya geliyor. Buraya geliyor.
Niye gelsin buraya? Ee, dediğin köy neresiydi? Bahset bakayım.
Aşağı.
Ha, adı ne?
Ne buçuktu? Ne buçuk?
Hmm. Ne bir şık.
He.
Hmm.
Orası ne buçuk koymuşlar. Adını ne buçuk koydular.
Niye?
İşte daha ne koysunlar.
Ha, oraya mı gittin sen?
Oraya bir gittim. Orada bir bakkala gittim. Çok güzel bakkal vardı. İki tane bakkal. Orada ne vardı biliyor musun?
Ne vardı?
Cipsi var. Her şey var. Al orada. Ne da güzel biliyor musun? Cipsi ne da güzel oluyor.
Hmm. Başka ne vardı?
Başka ekmek var.
Hmm.
Meyve suyu var. Çilekli.
Hmm.
Mezarlık açık. Hani?
He.
Açık koyun görüyor kız.
Ne? Ne o?
Ne çok kıbra. Niye açık günah değil mi la? Günah mı?
Günah mı?
He. Günah hani?
He.
Niye açık kız? Kim, kim açmış kız?
Ne bileyim gı. Ne bileyim gı.
Hmm. El birisi açmıştı la. Açık bırakmış. Görmüyorum mesela. Mezarlığın kapağı hala açık hani.
Ne gı?
Ben, ben.